Bu arada dün bir mesele vardı. Ee, İstanbul'da e, medreseleri, e, tarihi medreseleri açıyor Ekrem İmamoğlu. E, şimdi iki boyutu var. Tarihi mekanların İstanbul'a kazandırılması, tekkelerin vesaire. Ama bu mekanların kazandırılırken tekne, e, e, tekke ne diyorum, tek, e, şey olarak, tekke olarak e, işte e, tarikatların e, kullanımında olan bu yerlerin yine aynı işlevle e, kullanılıp kullanılmayacağı sorunu e, Atatürk'ün e, Türkiye'ye Cumhuriyet kanunlarıyla getirdiği, kapadığı mekanları açması sorunu da bence önemli bir tartışma. Yani karşı devrimin bir e, görüntüsü mü bu? İmamoğlu'nu etkiler mi bu? Bunu da konuşmamız lazım İstanbullular e, olarak. Çünkü ciddi bir tartışma. Gerçekten bir e, tarihsel çalışma mı yürütülüyor yoksa Atatürk'ün çok net bir tutum e, takındığı tekke, zaviye vesaireye yönelik durum mu söz konusu oluyor? Evet, burada e, gerçekten e, ilginç bir tartışma bu. İstanbul'un kaybolan mirasından Helvai Tekkesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi miras eliyle halk, e, et, hak ettiği değere kavuştu. Beş asırlık hikayesiyle dünya mirası olan Süleymaniye'de bulunan Helvai Tekkesi ve türbesi yıllar sonra İstanbullulara açılarak geleceğe taşındı. E, şu aşağıdaki fotoğrafı biraz büyütürsek işte yerde oturuyorlar falan. Yani pek böyle müze falan gibi bir e, tabloda değil. Zaten e, bu İstanbul mirasın başında olan Mahir Polat son derece tartışmalı bir isim, ilginç bir isim. E, Ekrem İmamoğlu'nun e, işte eski A K P'li danışmanları var. E, Süleymancılarla e, teması biliniyor, sürekli e, ortaya e, atılıyor ve ardı ardına bu tür hamleler devrim kanunları ile ilgili e, tamamen bir karşı e, duruş halinde olması bana çok e, düşündürücü geliyor. E, bu Mahir Polat Bey'in e, böyle gizemli bir havası da var, ihtiraslı bir havası da var. E, nasıl bir cumhuriyetçiliği var onu da bilmiyorum. Kültür İşleri Daire Başkanı e, şeyi mahvetti. İstanbul'un kültür hayatını mahvetti bir yanıyla, ihtiraslı. Ekrem Bey'in iktidarında Kültür Bakanı olacak, onu da söyleyeyim. Şimdi şuraya baktığınız zaman İstanbul'un böyle bir ihtiyacı var mı? Böyle bir görüntüye ihtiyacı var mı? Burayı açarsınız, e, bir kütüphane yaparsınız, içinde bir kafe e, oluşturursunuz. Gençler gelir çalışır ya da bir müze yapar, onu anlarım. Ama gördüğünüz gibi en öndeki Ekrem Bey mi e, Ali? E, en öndeki Ekrem Bey galiba. E, yine işte e, çoraplar çıkmış. E, ona benziyor, evet. Yani e, ben de öyle gördüm. Yine çoraplar çıkmış, halıya oturulmuş, işte dualar ediliyor. Yine e, Atatürk'ün laiklikle ilgili çok önemli bir, e, çok ama çok önemli bir mirası aslında ortadan kaldırılıyor. Türkiye'nin siyasal İslam'a yönelik can çekişir halde olmasının bir sebebi de aslında İstanbul'da böyle bir yönetim olması. Yani Şunu sormak hakkımız açıkçası. Burayı restore etmek, burayı İstanbul'un tarihine kazandırmak ayrı bir şey. Şu verilen fotoğraf yeniden burada işte neyse e, tırnak içerisinde tekke olarak açılması ve o işleve devam etmesi ayrı bir tartışma. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama dün çok e, sosyal medyada tartışıldı. Ben Mahir Polat Bey'e pek e, tekinsiz bulduğum için, Ekrem Bey'in de pek de e, laiklikle başhoş olmadığını düşündüğüm için acaba mı demeden edemiyorum. Bunu sizin takdirinize e, sunuyorum ama çok ilginç yani Atatürk'ün kapattığı net, Atatürk'ün kapattığı bir yeri Ekrem İmamoğlu döneminde açıyorlar. Hep ben şöyle yapıyorum kafamdaki karşılaştırmayı. Siz de öyle yapsanız e, bence iyi olur. Şöyle bir şey demiştim ben. Mansur Yavaş Ebru Gündeş'i çağırıyor. Melih Gökçek de olsa Ebru Gündeş'i çağırırdı. Şimdi bir başka örnekte burayı Ekrem Bey açıyor. Bu böyle bir görüntü veriliyor. E bunu A K P de yapardı ve böyle bir görüntü verirdi. Hep şunu düşünmemiz lazım. A K P yaptığı zaman vereceğimiz tepkiyi burada da veriyor muyuz? Yoksa ya A K P'ye karşı elimizde bir bu kaldı, bunun arkasında olmalıyız gibi bir duyguda mıyız? Herkes kendisine bence bunu sormalı. Açıkçası ben e, devrim kanunlarına, devrime yönelik e, sert e, tutumda olan birisiyim. Yani devrimin e, laiklik meselesinin Türkiye için ekmek kadar, e, su kadar önemli olduğunu düşünen birisiyim. E, o yüzden bu meselede e, pek de iyi niyetli bakamayacağım. Onu da söylemek isterim size.